Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu patili çıt çıt tokanın yapımını göstereceğim. Müşterimin özel bir isteğiydi, takipçimin. Siyah da belli olmadığı için örgüsü size krem renginde göstereceğim bu şekilde. İpim naka pırlanta. Kağıdını attığım için renk şeyini veremiyorum, numarasını, ama ekru rengi pırlantanın. Tığ numaram iki buçuk numara. Yapımına geçelim. İlk önce bir zincir çekelim. Tokamızı açalım ve şu kısmından tutturalım. Bir tane sık iğne yaptım. üç tane zincir çekelim. bir, iki, üç ve karşıya geçelim. Şimdi buraları sık iğne ile dolduralım. Çekiştire çekiştire aşağı doğru. Sık iğne yapacağız. Bu şekilde ben sıra başına gelene kadar buraları böyle dolduracağım. Evet arkadaşlar, ben sıra başına geldim. Şimdi bu boşluğun içine batıyorum. üç zincir çekmiştik ya, oraya.
Bir tane zincir çektim. Üstüne aldım. İkili trabzan yapıyorum. Burası dolana kadar. üç tane yeterli oldu. bir, iki, üç. İlk zincirimi sık iğne yapıyorum. Burada üç zincir çekelim. Bir tane atlayıp ikincisine batıyoruz. Kaydırma. üç zincir çektim. Bir boşluk bıraktım. İkincisine kaydırma yapıyorum. Çekiyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir boşluk bırakıyorum ikincisine. bir, iki, üç. Bu şekilde devam edeceğiz. Ben bütün sırayı bu şekilde örüp sıra başına geliyorum. Evet, bu üçlü kısma geldiğimizde bir tane atlamadan yapacağız. Hepsini yapacağız yani. üç tane zincir çektim. Hemen yandaki boşluğa battım. bir, iki, üç. Hemen yanındakine bir, iki, üç. Yanındakine bir, iki, iki zincir çektim. Yanındakine batıyorum. Kaydırma yapıp kapatıyorum. Krem ipimle işim bitti. Kesiyorum. İpimi arkaya saklayacağım.
Bu şekilde etrafına gitmiş olduk. Şimdi pati kısmını göstereceğim size. Ben bir tanesini yaptım. Şimdi bir tane de arkasına yapacağız. Sihirli halka yapıyorum. Bir tane zincir çekip altı tane sık iğne yapacağım yuvarlağımın içine. Evet, altı tane yaptım. Sihirli halkamı kapatıyorum. En baştaki sık iğnemin üzerine batıyorum. İlk baş biraz sık olabiliyor. Ben şöyle tığ yardımıyla biraz gevşeteceğim. Sık kaydırma yapıyorum. Bu ipimizi de yürütelim, kaypma yapmasın. İki tane zincir çekiyorum. Her boşluğa ikili trabzan yapıyorum, iki tane. Yanındakine geçiyorum. Buraya da ikili trabzan yapıyorum. Bütün boşluklara ikili trabzan yapacağım, iki tane. Evet, hepsini yaptım. Şimdi yine ilk baştaki zincirimin üzerine batıp kaydırma yapıyorum. Bu şekilde. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen yanındaki boşluğa ilk gelen zincirime sık iğne yapıyorum. Üzerine alıyorum. Yine aynı boşluğa çakma trabzan. Hepsini bir çekiyorum. Yine aynı boşluğa ikili trabzan yapıyorum, iki tane. Şimdi tekrar aşağı iniyorum. Çakma trabzan yapıyorum. Hepsini bir çekiyorum. Ve bir tane sık iğne yapıyorum aynı yere.
Hemen yanındakine geçiyorum. Kaydırma yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Sık iğne yapıyorum. Bu işlemin aynısını burada yapacağız. Sık iğnemi yaptım. Çakma trabzan. iki tane ikili trabzan. Yine çakma trabzan. Bir tane de sık iğne. Tekrar yanındaki boşluğa kaydırma. Şimdi yanındakine geçiyorum tekrar. Aynı işlemi burada da uyguladım. Yanındaki boşluğa kaydırma yapıyorum. Şimdi bu sıraların hepsini buraya gelene kadar kaydırma yapacağım. Kaydırma dediğimde batıyorum, çekiyorum. Bu şekilde. Bunların da bütün başlarına kaydırma yapıyorum. Daha tok dursun diye. Evet. Sıra başına geldim. İpimi kesiyorum artık. Arka tarafa çekip saklayacağım ipimi. Hatta saklamama gerek yok. Yapıştıracağım zaten. Şu ikisine bir düğüm atayım. Bu şekilde. Şimdi şu pembe kısımlarını göstereceğim. Bu üçünü yaptım. Bu ortasını beraber yapacağız. Şöyle Nako Elite Baby vardı bende pembe. Yine sihirli halka yapıyorum. İçerisine altı tane sık iğne yapacağım. bir pardon beş tane. iki, üç, dört, beş. beş tane sık iğne yaptım. Ve sihirli halkamı kapatıyorum.
Ve bu ilk battığıma, ilk sık iğnemin tepesine batacağım. Sık iğnemin tepesine batıyorum. Kaydırma yapıp kapatıyorum. Bir tane zincir çekip ipimi koparıyorum. İyice sıkılayalım. Arkadan düğüm atalım. İkisine bir. Zaten yapıştıracağız, gözükmeyecek. Ben silikonumu ısıttım. Şu şekilde az bir şey damlatıp orta kısmına yapıştırdım. Bunları da aynı şekilde ördüm. beş tane sık iğne yaptım. Şimdi da yapıştıracağım. İsterseniz dikebilirsiniz kenarlarını. Bu şekilde diğer kısmını da yapıştırıyorum. Patimiz bu şekilde olmuş oldu. Şimdi tokamıza monte edelim. Şu kısmını şu şekilde yapıştırıcımı sıkıp bu şekilde tutturmuş oldum. Çok tatlı oldu. Ve siyahı da çok güzel. İsterseniz siyaha beyaz, beyaza da siyah da yapabilirsiniz. Benim arkadaşım bu şekilde istemişti. Bunu da sizler için göstermek istedim. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videomu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden kolay gelsin.